Merhabalar, ben Aslı. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli, çok güzel kurabiyeler yapacağım. Böyle büyük büyük, kocaman kocaman pastanelerde olan o kurabiyeler var ya, onlardan yapacağım. Şimdi malzemelerimizi sayalım ilk olarak. 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı yoğurt. Yoğurdu böyle katı yerinden aldım. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı ceviz, fındık veya fıstık da olabilir. Bunu siz karar verin. 2 adet yumurta. Yalnız yumurtanın birinin beyazının bir kısmını kenara aldım. Böyle beyazının yarısını ayırdım. Bunu kurabiyelerin üzerine şeker serpiştireceğim. Şeker tutsun diye ayırdım. Bu da kurabiyenin üzerine sereceğimiz şeker. Kenara alıyorum. Bu da yumurtanın beyazı. Onu da kenara alıyorum. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve 1 çay kaşığı silme karbonat. Güzel koksun diye de portakal kabuğu rendesi, 1 adet portakal kabuğu rendesi. Bunu da hazırladım. 125 gram margarin, isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. 3 yemek kaşığı irmik, 3 yemek kaşığı kuru üzüm. İsterseniz yemişleri çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Şimdi bütün malzemeleri ben karıştırma kabıma alacağım. Hemen orada karıştıracağım. Hepsini birlikte karıştıracağız arkadaşlar. Evet, 125 gram margarinimi ilave ettim. Şekerimi, bir su bardağı şekeri kattım. Yoğurdumu da koyuyorum. Şu şekilde içinde sıyıralım birazcık. Onu biraz sonra sıyırırım. Evet, bir çay bardağı süt, sıvı yağ, yumurta. İlk olarak bunları bir karıştıralım makinede. Evet arkadaşlar, biraz karıştırdım. Şimdi irmiğini veriyorum. 3 yemek kaşığı irmik vardı. Ununu vereceğim yavaş yavaş. Un ne kadar alır bilmiyorum. O yüzden kontrollü ekleyeceğim. Şöyle yavaş yavaş 2 bardak oldu. Gördüğünüz gibi silme bir şekilde koyuyorum. Bunlar tepeli değil. Kullandığım bardak ölçüsü klasik bardaklardan, 200 milim olanlardan. 3 bardak oldu.
Şöyle dördüncü bardağı da dolduracağım ama hepsini birden boşaltmayacağım. Şu şekilde yarısını boşaltayım. 3,5 bardak un koydum şu anda. Bir böyle karıştıracağım. Evet arkadaşlar, unumuz az geldi. Dördüncü bardağı boşaltıyorum. Şimdi kontrollü bir şekilde yine 5. bardağı da ilave edeceğim. Yine şöyle yarısını koyayım. Karıştırayım, kıvamına bakacağım. Evet arkadaşlar, bu 5. bardağı da tam olarak aktardım. Çünkü hala un istiyor. Herhalde 6 bardak un alacak. Ama yine de kontrollü gideceğim şimdi. Şöyle yarımını daha koyayım. Bir de bu şekilde karıştırayım. Arkadaşlar bir yarım bardak daha ilave edeceğim. Başka etmeyeceğim. Bu yeter. Şimdi karbonatını, vanilyasını da ekleyelim. Ve hepsini beraber karıştıralım. Portakal kabuğunu da ekleyeceğim. Bu da iyice karışsın diye. Üzüm ve cevizlerini en sona ilave edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 6 su bardağı un tam yetti. Kurabiyemizin hamuru çok güzel, yumuşaklığı bu şekilde. Elle yapışmayan yumuşak güzel bir hamur. Şimdi cevizine, ben cevize biraz da fındık katmıştım. Ve üzümünü ekleyip biraz da elimle yoğuracağım. Ondan sonra şekil vermeye geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi böyle mandalina boyunda yuvarladık, koyduk. Şimdi bunlara kolay bir şekilde yumurta beyazıyla şekeri nasıl birleştireceğim onu göstereyim. Önce yumurta beyazına batırıp sonra şekere bulayıp tepsiye alıyorum. Bayağı aralıklı da diziyoruz buraya. Çünkü bunlar kabaracaklar. İçinde karbonat var, kabartma tozu var. Hamurumuz da yumuşak, çok güzel.
Kurabiyelerimiz hazır. Şimdi 180 derece ısınmış fırına vereceğim. Kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Kaç dakikada pişer bilmiyorum. Piştikten sonra sizinle paylaşırım. Kurabiyelerimiz pişti. 180 derece ısılı fırında 35 dakika kadar pişirdim. Şu anda şahane kokuyor. Portakal kabuğunun vermiş olduğu aroma harika. Çok güzel. Hem portakal kokusu var hem de içinde üzümü var, cevizi var. İsterseniz fındık koyabilirsiniz. Fındık daha da yakışır. Ben bugün cevizle yaptım arkadaşlar. Şimdi servis tabağıma alıyorum kurabiyelerimi ve hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyeyi fırına verdikten sonra çayımı da demlemiştim. Çayımı da doldurdum. Kurabiyemi de servis tabağına aldım. Evet, kurabiyelerim de soğudu arkadaşlar. Ben az önce bir tanesinin tadına baktım. Çok güzeldi inanın. Yani dışı kıyır kıyır, kıtır kıtır, içi nemli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nemli bir dokusu var. Böyle kek gibi. Ama dışta kıyır kıyır, yani çok lezzetli, çok şahane olmuş. Bu tarz kurabiyeleri sevenler için bir numara yani. Gerçekten mutlaka denemenizi öneriyorum. Bir parça yine tadına bakacağım. Harika. Gerçekten de çok güzel. <laughs> Çayımdan da içeyim veriyordum. Evet. Dediğim gibi dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık, nemli. Çok güzel bir kurabiye arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemelerin biraz çok gibi göründüğüne bakmayın. Hepsi de azar azar miktarda. Herkesin evinde bulunabilir malzemeler. Eğer videomu izlediyseniz buraya kadar lütfen kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Eğer sizin de fikirleriniz varsa aşağıya yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.